Herkese merhabalar. Yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi söz verdiğim üzere ben size her gün video çekiyorum. Tüm yorumları okuyorum. Anlamlı, düşündürücü mesajlar ve gurur duyuyorum. Ama asıl gurur sizin, çünkü risk aldık. Tabii olayın psikolojik terapilerinden mi başlayalım, neyinden başlayalım, alttan yazılan dualara mı? Allah hepinizden razı olsun. Ben kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kimseyle özelden bir görüşme yapmıyorum. Instagram adresime girin, kaydolun, abone olun, üye olun. Bir tane yorumumu bulamazsınız. Dümdüz burada nasıl anlatıyorsam orada da anlatıyorum. Tabii ki teveccühünüz. Bilgiyi paylaşmak güzeldir. Bunun için derin düşünmek şarttır. Herkesin anlayacağı gibi basit yorumlamak en güzelidir. Şiarımız da zaten bu. Dünya nereye giderse gitsin yapmanız gereken tek şey Ahmet onu demiş, Mehmet bunu demiş, bilmem ne Ahmet, kim ne derse desin benim umurumda değil. Ben Büyük Türkiye dışında hiçbir yere bakmıyorum. Benim orada kutup yıldızım Trump. Onun duruşu, bakışı, duyguları, düşünceleri dünya piyasalarını domine etmeye devam edecek ve küreselde iktisadi gelişmeler, düzenli olarak söylüyorum, Fed'i daha fazla faiz indirimine zorlayacak. Şimdi ufkumuz 2025'i ben bitirdim kardeşim. 29 Ekim şahsımın doğum günü, aynı zamanda Cumhuriyet Bayramı, ülkemin doğum günü. Ekim ayındaki 0.25'lik faiz indirimi. Yetmez. Aralıkta bir 0.25 etti 0.50. 0.25'te cebine koydun mu? Etti sana 0.75. Yetmez. Çünkü Amerika'da anormal derecede istihdam kaybı, anormal derecede gelir gider dengesizliği, Fed'in 5 kitabında yazdığı gibi. Enflasyonu düşürmek şart. Bunun yanında hem enflasyonu düşüreceksin hem de iş gücü piyasasını dik tutacaksın. Amerika'da her iki kişiden biri işsiz kabaca. Biz bunlara güvendik. Trump'ın akıl dışı politikaları Amerika'ya öyle bir enflasyon getirdi. Ama öyle bir enflasyon getirmesine rağmen ben dedim kardeşim kimse cesaret edemedi. Faiz indirimi geldi. Bunun için 6 ay geriye gelin. Ve unutmayın, veriler düzeltmeli geliyor. Altın gepli geliyor. Şimdi Hocam Türkiye'den de bahset. Ne oldu, ne bitti? <laughs> Tamam ama kısa tutacağım. Ondan sonra hemen Amerika üstünden kartal bakışı dünya piyasalarını, altın fiyatlarını yorumlayacağım. Abone olun, beğenin. Instagram'da beni hem abone olun hem beğenin hem de paylaşın. Benim tek isteğim bu. TÜİK Tüketici Güven Endeksine baktığımızda Eylül ayında 83.9 oldu. Ağustos ayı yani bir önceki ay 84.3. Güven endeksi aşağı geliyor. Ayrıca elektrikli arabalara %30, hibritçiler sevinmesin, onlara da en az bir %25 zam geliyor 0 kilometrelere. Tamam. Yani fiyatlar yukarı gidiyor. Tamam. Bu iki haberi verdikten sonra size diğer gelişmeleri siz zaten benden daha iyi takip ediyorsunuz. Televizyonlardan, sokak röportajlarından bizi altın ilgilendiriyor. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde işte bir ay önce çekmiş olduğum Mississippi yanıyor. Ardından çekmiş olduğum altınla alakalı başlık da enteresandı. Orada da dedik ki kardeşim Mississippi yanıyor'un şeyine yeni bir genç delikanlı vardı. Onun faiz indirimiyle alakalı söylediği sözler. Bunları 3 ay geriye çektiğinde Amerika'dan gelen veriler, daha önemlisi geriden gelen enflasyon. Dolayısıyla daha çok faiz indirecekler. Şu anki mevcut konjektür sadece aşırı boyutta olan işsizliğin Amerika'nın resesyona girme ihtimalinin hala masada olduğu şu ortamda faiz indirimlerinin 2026'da daha da sertleşerek piyasa beklentisinin daha üstünde faiz indirimleriyle ons altın ve ons gümüş fiyatlarında şok ralliler yaşayacağız. 3 ay geriden takip et. 2025'i böyle bitirdin. 2025'i böyle bitirdin de hocam üzülme. 2 tane 0.25 de benim masamdaysa ben bunu kimse beklemiyorken söylemişsem şimdi daha rahat bir şekilde söylerim. Çünkü piyasa benim yanıma döndü. Ön almak böyle bir şey. Dolayısıyla Ekim ayındaki 0.25'lik faiz indiriminin önümüzdeki ay zaten sayılı günler kaldı. Dolayısıyla 0.25'te piyasa beklentisinde %90'lara ulaştı. Aralıkta da indirirler. Asıl olan 2026 ilk çeyrek. 2026 ilk çeyrekte sağlam bir faiz indirimiyle 2026'ya ons altında astronomik rakamlarla girme ihtimalimiz kuvvetlendi. Dolayısıyla 3600 dolar bir ons bacağında 3600 dolar ve üstündeki tüm saatlik hareketler 3700'de kalıcı rakamlar. An itibariyle ikinci defa denedi. 3709'da geri sekti.
3604'e kadar geri çekildi. Ardından bak 80 dolar, 100 dolar 2 dakikalık, 3 dakikalık hareketli ortalamaları sıkışıyor Türkiye saatiyle. Uzak Doğu piyasaları açıldığında, Amerikan piyasaları kapalı olduğunda 3709 doların geri sekmesi 70-80 dolar, ardından 3719 bölgelerinde an itibariyle haftanın ilk günü. Dolayısıyla biz şunu görüyoruz burada. 3600 doların sihri 3700 dolardı. 3700 dolar üstündeki tüm saatlik hareketlerde 3800, 3850 bölgesine 3700 dolardan aşağı düşer mi? Elbette ki düşebilir. Bunun garantisi de yok. Risk alıyoruz. Gaza daha fazla basıyoruz. 3670 dolarlara kadar da bir alım bölgesi gelebilir. Oradan tekrar 3700 üstünde 3. denemesini yapar. Ons altında 3500 doların hemen ardından geri sekmesi 4 aylık bekleme süreciydi. Kuvvetli alım bölgesiydi. Her videomuzda bunu yatırım tavsiyesi olmadan söyledik. Şimdi 3700 dolar aşağısındaki saatlikleri göz ucuyla takip edeceğiz. 3740-3750 bölgelerinde kalıcı görürsek 3800'ü rahat telaffuz ederiz. Fakat 3670, 3665 bölgelerine kadar da bir geri çekilme, dinlenme, demlenme dönemi olabilir. Sonuç olarak biz 5 aylık büyük resimde 350 dolar kar yazdık. Bu çok kıymetli ve çok anlamlıydı. An itibariyle saat şu anda öğlen 2, günlerden pazartesi ve 22 Eylül tarihinde an itibariyle 1 gram altında ve asıl olan çeyrek altında yeni Türkiye rekorunu da kırmış bulunmaktayız. Dolayısıyla TL tarafında gram veya çeyrek bazında herhangi bir teknik destek veya direnç rakamı telaffuz edemem. Tamamen ons bacağıyla yürüyoruz çünkü dolarla çarpılıyor. Türk lirası karşılığı ons bacağından bölünüyor. Ons olarak yorumluyoruz. Zaten çeyrek altına dikkatli baktığınızda gerçek rakamları görüyorsunuz. Tabii ki gramda da atada da görüyorsunuz ama tüm Türk halkının baktığı yer çeyrek altın. Ben de tüm Türk halkının içinde olan bir birey olduğum için burada herhangi bir sıkıntı yok. Daha fazla faiz indirimini Trump sağlayacak. Federal Reserve Trump'ı takmadan gelinim sana söylüyorum, kızım sana söylüyorum aslında muhabbeti var ya, tersini de yapmıyor, doğrusunu da yapmıyor. İş gücü piyasasındaki ciddi buhran kaynaklı faiz indirimi yaptı. 2026'ya odaklanın, ön alın. Bu yılda iki faiz indirimi kuvvetle muhtemel gelecek.
Ekim ayındaki 0.25 baz puanlık faiz indirimi piyasa tarafında %90 kadar bekleniyor. Ciddi bir oran. Biz bunu üstüne basa basa aylardır söylüyorduk. Dolayısıyla gelmesi kuvvetle muhtemel. Dolayısıyla arkadaşlar unutmayın, Kuzey Yarımküre'nin içindeyiz. Kuzey Yarımküre'de bu kış okyanus ölçümlerine göre çok sert geçecek. Doğalgaz ve petrol fiyatları Brent tarafında kuvvetli yükselecek. Böyle öngörüyorum. 80 doların üstünde rakamlar telaffuz edeceğiz ilk çeyrekte. Tabii ki Kasım ve Aralık döneminde de kuvvetli bir soğuk hava dalgası okyanus üstünden geliyor. Bu da petrol fiyatlarının maliyetinin doların değer kaybetmesine bağlı olarak globalde güçlendirecek. Çünkü işçilik maliyetleri düzenli olarak artacak. FED faiz indirdi. Ertesi gün tabelalara yansıdı. Amerika'da kredi faizleri aşağı geldi. Dolayısıyla altın her türlü, bir önceki videomda işte pazar günü de ben size bir kesit sundum. Orada ne dedim? Dünyada 8 milyar insan var. Bu 8 milyar insan içerisinde 1 milyara yakın trader var. Her birini 1 gram altın olarak çarpın ve bu sonuca varın. Bu basit bir matematik. Paranın bol olduğu yerde her yere para kayar. Fakat Amerikan borsalarına baktığımızda özellikle dünyanın en büyük borsa imparatoru William Buffett'ın elindeki tüm BYD hisselerini bir anda boşaltması insana neler oluyor sorgulatıyor. Dolayısıyla yurt içindeki bu vergileri elektrikli araba yetmez. İşte Japonlar var. Orada da en büyük marka Toyota %30 hibritte 25-30 bant aralığı, kısaca ortalama ikisine de %30 bir zam gelecek. Dolayısıyla fiyatlar yukarı gitmeye devam edecek. Tüketici güveni düşmeye devam ediyor. Onu da videonun başında söyledim. Türkiye'den bu iki haber. Bunun dışında dolar olduğu yerde çakılı kalmış duruyor. 41 lira ortalama seviyelerde. Bu rakam serbest piyasada 42 liraya kadar alıcı buluyor. Tahvillerde bir miktar giriş var. Amerika'nın faiz indiriminin hemen ardından bir de üstüne Boeing uçakları falan muhabbeti var biliyorsunuz gelecek. Bu elektrikli otomobil, hibrit otomobillere gelen %30'luk vergilerin bir şekliyle bu Boeing uçaklarıyla Trump'la Mırap'la işte karıştırmayalım detayını fazla etkileri. Dolayısıyla ülkede hayat pahalılığı devam edecek. Ayrıca bizim faiz indirimimizin hemen ardından herkes faizler indi diye böyle kredilere falan başlıyor ki 1 Ekim. 1 Ekim itibariyle göreceksiniz bu kredi kartı faizlerindeki aşağı yönlü hareketleri. Tüketici kredilerinde öyle ağam şahım bir şey yansımayacak arkadaşlar. Orada yansırsa kılıydı, tüyüydü, bilmem nesiydi, işte şu defter parası bilmem ne deyip aynı şekilde verilir.
Onu da söyledik. Petrol ve doğalgaz fiyatlarından <laughs> umutluyum derken benim için bir anlam ifade etmiyor. İsterim ucuz olsun ama kardeşim gelişmeler dünya genelinde içinde bulunduğumuz kuzey yarımkürede meteoroloji raporlarına bağlı okyanuslardaki ısınmanın etkisiyle biz ölçümlerde düşme görüyoruz. Dolayısıyla o ısınmanın etkisi aşağı yönlü geldikçe, diğer yerler cayır cayır yandıkça, ki bu yaz tüm kuzey yarımkürede anormal kuvvetli geçti. Almanya tarihinde görülmemiş, Fransa ve İspanya tarihinde görülmemiş anormal yüksek sıcaklıklar, buna bağlı can kayıpları vesaireler bize petrol fiyatlarının bu verilerle yukarı sert gideceğini, fiyatlar uygunken petrol ve doğalgaz tarafında bir miktar yatırım yapmanın nacizane yatırım tavsiyesi olmadan şöyle göz ucuyla bakılmasını arz ederim. Dolayısıyla ons altında da teknik seviyeleri verdik. Benim bugünlük söyleyeceklerim bunlar. Kısa tut, hızlı konuş. Vallahi kimse dediği için değil. Bugün de modum böyle. Kimse de kusura bakmasın. Ama var olun, bilin ki ben sizi çok seviyorum. Sizin bana yazmış olduğunuz yorumlar size kazandırdığım için, ama manevi tarafta birebir de denk gelelim, görüşelim. Abi benim beynimi yaktın dersin. Bir arkadaşla da bu muhabbeti yaşadık. Ons gümüş üstünden beyin yakara. Altın her zaman her daim güneşse, gümüş de her zaman her daim aydır. Yani gümüş ay, altın güneş. Çünkü teknoloji tarafın yaşanacak yukarı yönlü gelişmeler ışığında o tarafa kayışla, para bolluğuyla Amerikan borsalarında işte S&P 500, 6500 oralardaki hareketlerle ons gümüş para özelliğinin dışında kıymetli metal, nadir element özelliğiyle yürüdü. Aslında var olan 7 yıllık tahvillerde saklı Amerika'nın, o da kaosla, kaos benim masamda, o kalkmadan size Amerikan piyasalarını yorumlamayacağım. Ons gümüşte rasyodaki bu sert hareketin ons altına da nasıl yaradığını söylemiş olduğum gibi gördünüz. Kısa da 3700 doları takip edeceğiz. 3670'lere kadar bir miktar kayış olabilir. Aşağı yönlü bir destek bölgelerimize bir düzeltme olabilir ki bu düzeltme de değil. Ya bu kadar düşük bir puanda da düzeltme nereden çıktı, niye dedin? 3660'lar, 3670'lere kadar bir geri çekilme olursa da hemen asla satmak yok. Şiar belli, net adamız, düz adamız, buradan telefonumuzu koyup anlatıyorsak hemen orada 70-80 dolar bir indirim yakaladık mı gramajımızı, miktarımızı arttırır, piyasaların içinden geçmeye devam ederiz. Çünkü benim yıllardır anlatmış olduğum o olgu, Amerika'da kuvvetli enflasyon, derin işsizlik var. Amerika buz gibi resesyonda, hep yalanlıyorlardı, hep yalanlıyorlardı. 2026'da görüşeceğiz. Bu yılda 2 faiz indirimi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.